Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Talk yayınlandı. Brawl Talk'u Türkçe anlatımıyla şimdi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel ve çok çok heyecanlı bir Brawl Talk'tu. İçerisinde çok güzel bilgiler var, çok güzel kostümler, karakter vesaire. Şimdi hepsine birlikte bakacağız. Çok da üzücü bir haber var yine aynı şekilde. Biz bunu canlı yayındaki arkadaşlarımızla birlikte direkt anlık Türkçe'ye çevirdik. Siz de bunu bir video olarak izliyorsanız eğer bir tane videoya mutlaka like atmayı unutmayın. Önümüzdeki dönemde de yine sneak peek videoları ve farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Özellikle Supercell'in sağladığı test hesabında işte bu yeni gelen karakterleri ya da kostümleri falan birebir deneyebileceğiz arkadaşlar. Mutlaka abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın diyelim ve şöyle bir Brawl Talk'u incelemeye başlayalım arkadaşlar.
2, 1.
Şu anda Türkçe altyazısı da var zaten. Ve bir kovboy teması. Burada Spike öldü.
Buddy, tell me your last words.
Spike'ın ölmesi bir geyikmiş.
Channel.
Aslında biz şöyle bir şey, hani Ryan'ın bir tane Twitter paylaşımı vardı belki hatırlarsınız. İşte bir kişi asla Brawl Talk'a dönmeyecek gibi. Hani ilk başta Spike vurulunca acaba dedim Spike'ın vurulmasına mı orada mesaj göndermişti? Kimse gitmiyor mu falan dedim. Ama sonlarda bir üzücü haber aldık arkadaşlar.
Welcome to Brawl Talk.
Ve Brawl Talk'ta bakalım neler varmış. Hemen inceleyelim. Şurayı şöyle çok hafif kısalım.
Welcome to Season 6, the Gold Arm Gang.
Altın Kol Çetesi diye bir ismi var arkadaşlar.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Yeni sezon 6. sezon ve Belle diye bir karakter geliyor.
Belle is the chromatic brawler of
Bu Belle karakteri zaten Twitter paylaşımında görmüştük ya, hani böyle işte elektrik silahı gibi bir silah var diye anlattığımız karakter bu karakter. Kromatik bir karakter. Elektrik atıyor ve elektrik atışları arkadaşlar rakiplerin arasında zıplıyor. Jessie gibi düşünebiliriz. Brawl Talk'un içerisinde bunu hani göstermemişler. O yüzden çok böyle anlaşılmıyor ama bunu söylüyor yani şeyin içerisinde, Brawl Talk'un içerisinde. Bu arada arkadaşlar yarın sabah 9'daki videomu da kaçırmayın. Brawl Talk'ta fark etmediğimiz yaklaşık bir 20 tane falan detay bulduk biz. Bunları da bir video olarak sizlerle paylaşacağım. Şöyle devam edelim.
the season. She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
And she's
Bu şey demiştik yani ya şerif olacak yani ya iyi tarafta olacak ya da bir haydut olabilir demiştik. Bu haydut çıktı arkadaşlar. Haydut yani kötü tarafta ve bankaları soymayı seven bir karakter olduğu söyleniyor burada.
a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the
Evet, burada da işte biraz önce söylediğim gibi o hani diğer rakiplerle 3 rakip var diyelim ki attığınız zaman 3 rakibin arasında ileri ve geri sekmeye devam ediyor şeklinde bir şey söylüyor. Yani bu arada ileri ve geri sekmeye devam ediyordan kastı acaba aynı rakibe ikinci kez de vuruyor mu? Orasını çok net söylememişler ama hani vurduktan sonra diğer rakiplere de sekiyor arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Brawl Talk'un içerisinde göstermemişler ama söylemişler.
enemies until they spread out.
That's right, and
Bu arada bak şöyle diyor arkadaşlar orada, şimdi fark ettim onu. Rakipler birbirinden ayrılana kadar zıplamaya devam eder diyor. Bu da muhtemelen aynı rakibe iki kere bile vurabileceğini gösteriyor olabilir diye tahmin ediyorum. Devam edelim.
for her super, she fires a special bullet, and after it hits the Target, that target will take extra damage from any
Bu da şu arkadaşlar, bu karakterin Belle karakterinin süperiyle de arkadaşlar attıktan sonra bütün karakterlerden, hatta bütün kaynaklardan o karakter daha fazla hasar almaya başlıyor. Yani bütün kaynaklar diyor. Mesela bütün kaynaklar hani karakter vuruşu dışında ne olabilir? Diyelim ki adamın bir tanesi hesaplaşma modunda şeyde gazın içinde. Gazın içindeyken o süperini atarsan gazdan da daha fazla hasar yiyor gibi düşünebiliriz. Yani bütün karakterlerden daha fazla hasar yemesini sağlayan bir süperi var. Bu da onu çok güzel bir takım oyuncusu haline getirecek. Yani 3'e 3 takım oyuncusu arkadaşlar. Süperiyle gerçekten takımlarda çok tercih edilir diye tahmin ediyorum. Çünkü mesela tank bir karaktere süperini attıktan sonra çok hızlı bir şekilde onu eritebilecek. Bu o anlama geliyor. Hemen devam edelim.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhand.
But
Evet, Altın El Belle diye ekranda görmüş olduğunuz gibi bir tane kostüm geliyor ve bu kostümde arkadaşlar yine Brawl Pass'in hani önceki sezonlarda olduğu gibi son seviyesinde muhtemelen gelecek olan kostümü, Belle kostümü bu şekilde.
don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is
Ve arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğumuz Colt skin'i, Colt kostümü gerçekten benim şu anda yani bu Brawl Talk'un içerisindeki en beğendiğim kostüm oldu ve Gunslinger Colt diye bir kostüm geliyor. Bu kostüm de arkadaşlar Brawl Pass'in birinci seviyesinde açılacak bir kostümmüş ve gerçekten çok hoşuma gitti. Yani Challenger Colt kostümü var biliyorsunuz. Challenger Colt ve bu hani eşdeğer olmuş. Bunu biraz daha fazla sevdim bile diyebilirim hatta. Çok güzel bir kostüm.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshall Ruffs,
Evet arkadaşlar, burada da yeni gelecek diğer kostümlerden bahsediyor. Ruffs'a bir tane kostüm geliyor. Marshall Ruffs diye.
Marshall Tara,
Burada Tara'ya yine bir tane kostüm geliyor ve bu kostümlerin de bu arada fiyatlarını falan da hani az çok tahminleyebiliyoruz. Belki yarınki videomda ondan da bahsedebilirim arkadaşlar ama çok güzel kostümler geliyor bu Tara.
De La Vega,
Ve Amber'a yine bir tane kostüm geleceğini tahmin ettiğimi söylemiştim teori videolarında. Yine bir tane de Amber kostümü de geliyor. Amber de la Vega diye çok güzel olmuş gerçekten.
and Quick Draw Edgar.
But it doesn't
Ve tabii ki de Edgar'a da bir kostümümüz var. Edgar'ın da kostümü yoktu. Çok çok güzel olmuş. Edgar kostümünü de çok çok beğendim.
stop there. In this powerful new season, you'll be able to unlock Saloon 8-Bit as well as
Ve arkadaşlar bu arada yeni Güç Ligi kostümü Saloon 8 bit dediği kostümde Güç Ligi'nde her Güç Ligi'nde bir tane kostüm veriyor ya, hani şu anda içinde bulunduğumuz Güç Ligi'nde Smuggler Penny yani kaçakçı Penny kostümünü veriyordu. Yeni Güç Ligi'nde de yeni Brawl Pass sezonuyla başlayacak olan Güç Ligi'nde de Salon 8 biti verecek. Bu arada Güç Ligi'nin süresi Brawl Pass sezonunun süresiyle aynı. Yani yeni Brawl Pass sezonu başladığı gün yeni Güç Ligi de başlamış olacak ve bu kostümü de alabileceğiz. Yine aynı şekilde iki tane de ekstra rozet de verilecek.
exclusive profile icons.
Evet, burada da ondan bahsediyor. İki tane de yine önceki yani şu andaki sezonda olduğu gibi iki tane de yine rozet açabilirsiniz şeklinde bilgi var.
We are getting Neko
Ve arkadaşlar Nekobi, Altın Nekobi diye iki kostüm daha var.
and Gold Nekobi.
Also in this update is Lantern Sandy and
Lantern yani lamba Sandy ve DIY.
Yourself
Do it yourself. Do it yourself de kendin yap anlamına geliyor. Do it yourself Surge diye bir tane daha kostüm geliyor. Yalnız bunu Türkçe'ye nasıl çevirecekler bilmiyorum abi. Do it yourself, kendin yap. Belki hani K, Y, Surge falan ya da belki The Surge diye de gelebilir arkadaşlar. Kostümü belki çevirmeyebilirler.
And Ryan, how about Archvillain Bea?
Ve arkadaşlar Archvillain Bea kostümü çok uzunca bir zamandır bekleniyordu. Supercell Make kostümü bu kostüm de yine geliyor arkadaşlar ve Archvillain Bea'de dikkat etmişsinizdir. Kostüm siyah beyaz arkadaşlar. Oyundaki tek siyah beyaz kostüm Archvillain Bea kostümü olacak ve şu anda biliyorsunuz Supercell Make'in yeni Nita ile ilgili bir tane yarışması var. Artık o yarışma bitmeden bunun gelmesi bence güzel oldu. Çok uzun zamandır beklenen bir kostümdü. Gerçekten efsane bir kostüm.
Danny, Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she is coming.
Evet, burada da zaten önceki Supercell Make'in kazananı diye söylüyor.
But there's more. We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Ve Nita ile ilgili de söylediğim Supercell Make kampanyası şu anda devam ediyor.
Check it out designing your own skin there.
Siz de eğer isterseniz arkadaşlar Supercell Make şeklinde Google'a yazdığınız zaman buradaki Nita kostümünü tasarlayanlardan birisi de siz olabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 10.000 dolarla 50.000 dolar arasında bir de para ödülü oluyor. Eğer tabii ki sizin kostümünüz birinci olursa.
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout.
Bu da yeni oyun modu.
This is a best of three where you'll try to eliminate.
Yeni oyun modu arkadaşlar Best of 3, yani 3 maç üzerinden oynanan ve ikisini kazananın modu kazandığı bir şekilde devam ediyor. 3'e 3 yapıyorsunuz ve herhangi birisi öldüğü zaman o eleniyor ve tekrar oynayamıyor. Mesela bir kişi öldü diyelim ki 3'e 2 kalıyorsunuz. 3 kişiye karşı 2 kişi savaşıyor gibi ve bu şekilde bir Knockout diye bir oyun modu gelmiş. Burayı izleyebiliriz.
Now the twist is that once you eliminate a brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only
Yine şu üst tarafta şurada rozetler var bakın. Gördüğünüz gibi. Burada da şeyi gösteriyor muhtemelen. Hani best of 3 dediğimiz bu 3 maç şeklinde yapılan modun birini kazanmışsın anlamına gelen bir şey olabilir.
two brawlers on your side.
Hey Danny, have you heard about Squeak?
Squeak who?
The new brawler.
Squeak de yeni karakter.
Squeak.
Yeni karakter de gizemli bir karakter bu arada, yine ikinci yeni karakter.
No! Squeak is the second brawler that's coming in this update as part of Colonel Ruff's Star Force Trio, and an alien that has evolved from the cumulative drool on Ruff's
Albay Ruffs üçlüsüne geliyor. Ve bu arada arkadaşlar Albay Ruffs'ın süs köpeklerinin üzerindeki salyalardan oluşan bir uzaylı demiş ama biraz yanlış çeviri. Çünkü şeyde YouTube'da otomatik çeviriyor. Şöyle diyor arkadaşlar, Albay Ruffs'ın oyuncaklarındaki oyuncaklarını atıyor ve işte oradaki salyaları saçıyor gibi bir şey söylüyor. Bir oyuncak atıyor yani aslında. O oyuncağı da attığı zaman zaten karşı tarafa yapışıyor arkadaşlar. Şimdi zaten burada gösteriyordu galiba.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls
Yapışıyor ve onunla birlikte gidiyor. Ve süperinde de gördüğünüz gibi hani böyle Spike'ın süperinin dağılanı gibi düşünebilirsiniz. Süperi de baya baya güzel.
because of all the drooling.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Evet, gördüğünüz gibi bakın baya geniş bir alanda patlıyor arkadaşlar.
So you'll have to be quick if you want to evade it.
Kaçmak istiyorsan hızlı bir şekilde kaçacaksın diyor.
It's gonna be and he will come with a mythic.
Evet, gizemli ve Mayıs ayında yayınlanacak arkadaşlar bu karakterimizde.
Besides that, we're getting more animated
Yeni animasyonlu pinler geliyor.
And fast forward and rewind on replays.
Bu arada arkadaşlar ileri alma ve geri sarma özelliği geliyor. Ben buna dikkat etmemiştim Brawl Talk'u izlerken ama gerçekten çok çok güzel. Hızlı bir şekilde işte ileri alabileceğiz, geri gidebileceğiz falan, çok güzel olmuş.
new gold and silver skins for Spike.
Ve yine Spike, Nita ve Gene'e de arkadaşlar altın gümüş kostümler geliyor.
And Duo Showdown is coming to the matchmaking.
Harita oluşturucuda da çift hesaplaşma modu geliyor.
So thank you for watching and see each other in June.
Ve arkadaşlar burada da çok enteresan bir detay daha var. Buna belki dikkat etmişsinizdir zaten ama Haziran ayında görüşürüz diyor. Bakın şu anda Nisan ayının başındayız. Haziran ayında görüşürüz diyor. Yani Nisan ayı bitecek. Üstüne tam bir ay olan Mayıs ayı bitecek. Sonra Haziran'ın da belki başında yapmazlarsa, atıyorum ortasında yaparlarsa, yani en az 2 aylık bir süre Brawl Talk yok arkadaşlar. İki karakter getirdikleri için muhtemelen yeni bir Brawl Talk'ta tekrar bir karakter daha getirmek istemediler. Haziran ayında yeni bir Brawl Talk olacağını söylüyorlar. Ve arkadaşlar son bölüm. Bu bölümü ben yorumlamadan direkt sesini falan da açacağım. Ryan aramızdan ayrılıyor. Aramızdan ayrılıyor derken bu arada onu hani net bir şekilde ifade edeyim. Burada zaten anlatıyor, altyazılardan siz de göreceksiniz ama çok duygusal bir konuşma yapmış. O yüzden ben konuşmayacağım bu bölümde ama arkadaşlar Ryan bir terfi alıyor. Yani Supercell'in içerisinde daha iyi bir pozisyonda olacak ama artık Brawl Talk'larda olmayacak. Ryan'ın bir paylaşımı vardı ya, hani bir kişi asla Brawl Talk'larda tekrar olmayacak diye dün bir paylaşım yapmıştı ve bu paylaşımı yapan kendisi bundan sonraki Brawl Talk'larda olmayacak ve onun yaptığı bir veda konuşmasıyla da Brawl Talk bitiyor arkadaşlar. Şöyle onu biraz sesini açacağım ve birlikte izleyelim.
Well, Danny, I'm so glad you asked, because in this update, we... It's with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk. I've taken a new role at Supercell as the community
Bu arada arkadaşlar Dani'nin yapmış olduğu şu hareket respect, yani saygı duyma hareketidir. Bu haydut, kovboylarda genellikle kullanılan bir harekettir. Şapkayı önüne alıp şu şekilde kalbinin üzerine koyma. Onu da çok güzel düşünmüşler.
lead overseeing all games. I've been on the Brawl Stars team for nearly 4 years, from beta through global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens. We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with you.
I thought I was supposed to be Mortis.
But the future of Brawl Stars is very bright. We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible.
Arkadaki eski görüntülerin konması efsane olmuş ya.
I will be cheering you guys on from the sidelines.
Gerçekten tüylerim diken diken oldu abi izlerken. Çok üzüldüm.
I will see you next.
Wait, you are not leaving me alone with Frank, right?
Evet, burada da arkadaşlar bir güzel bir geyik yapmış.
That's
Beni Frank'le ya baş başa bırakmıyorsun değil mi diyor ve o da hayır sana bir yardımcı geliyor gibi bir şey diyor. Kapıya doğru biterken Brawl Talk bitiyor.
right. Danny, I brought you some backup.
Ve burada da o backup'ın kim olduğunu da muhtemelen arkadaşlar bir sonraki Brawl Talk'ta göreceğiz diye tahmin ediyorum. Yani burada da Ryan'ın yerine başka birisinin geleceğinin bir mesajı var ama kimin geleceğini tabii ki sonraki Brawl Talk'ta göreceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten dolu dolu bir Brawl Talk'tu arkadaşlar. Yani Ryan'ın gitmesinin dışında hemen hemen her şeyi çok beğendim. Ryan'ın gitmesine gerçekten çok çok üzüldüm. Çünkü ben 2017'den beri oynuyorum bu oyunu. Yani daha Kanada serverında globale açılmamışken sadece iOS cihazlarda oynanırken ki ilk günden beri oynuyorum ve ilk günden beri olan bir tek Ryan var arkadaşlar. O yüzden Ryan'ın gitmesi beni ekstra üzdü ama artık onun için daha iyi olmuş, daha iyi bir göreve getirilmiş Supercell içerisinde zaten. Onun adına en azından sevinmek lazım. Eğer beğendiyseniz ve bunu bir video olarak izliyorsanız bir tane like bırakmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Önümüzdeki dönem sneak peek'lerle ve yine test hesabı üzerinden sizlerle paylaşacağım efsane videolarla karşınızda olacağım dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Bu arada oradaki bir bardağı da devirdim. Güzel bir bitiş oldu. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.